Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Peugeot Bipper'ı tanıtacağım. Daha doğrusu sizinle birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar kanalımda bir sürü araba videosu var. İnceleme, hatta iki tane tır inceleme tanıtım videosu da çekmiştim arkadaşlar. Ayrıca kanalımda ikinci el araba fiyatlarını gösteren bir video serim var. Şu an ona devam etmekteyim. Bu video serisinin arasında tabii ki ikinci el araba önerisinde bulunuyorsam bir de ticari araç önerisinde bulunayım. Bunun da videosunu çekmiş olayım dedim arkadaşlar. Ve bugün bana Peugeot Bipper eşlik edecek. Arkadaşlar bu araç 2015 model. Bu kasa 2013 ve 2017 arasındaki kasasıdır. Peugeot Bipper nerelerde kullanılır? Özellikle bu şehir içi ürün taşımacılıkta kullanılır. Yani şehir içi taşımacılık derken ufak tefek taşınacak şeyler. Örneğin gıda sektöründe çalışanların toptancıdan alıp ufak tefek götürebileceği ecza deposundakiler, yemek şirketlerinin işte şehir içindeki dağıtımında kullanılabilir. Bu tarz şehir içi küçük taşımacılıkta kullanılabilecek sevimli bir ticari araç. Bagaj hacmi çok büyük diyemeyiz. Yani bu büyüklük tabii neye göre değişir? Peugeot Partner'a göre ben oranladığım için biraz daha küçük diyorum. Tabii kullanılan alanına göre yine bagajı oldukça geniş arkadaşlar. Peugeot Bipper, Peugeot Partner'ın bir küçüğü olarak adlandırılabilir. Ayrıca başka markada yani Fiat'ta örneğin Fiat Fiorino'yla eşdeğerdir diyebiliriz. Bir de motorundan bahsedelim arkadaşlar. Motoru 1.3 dizel motor. Biraz küçük bir motor tabii. Ayrıca 75 beygirlik güç üretiyor. Motordan bahsetmişken yakıtını da söylemeden edemeyeceğim. Yakıtı da 100 kilometrede yaklaşık 4,5 litre civarında. Evet arkadaşlar, bir de içini biraz inceleyelim. Bu arada binmeden önce bahsetmek istediğim bir şey de var. Yerden yüksekliği normal binek araçlara göre fazlasıyla yüksek. Şimdi bir koltuğa oturalım. Sonra bir test sürüşü de yapacağım yani. İç dizaynını göstermek istiyorum size. Göğüs bu şekilde bölümlere ayrılmış. Şurayı da göstermek istiyorum. Burada yani ticari araç olduğu için bu şekilde bir bölüm bana göre de zaten olması gerekendi. Ki evraklar konulmuş belli. Şimdi şurada bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. Torpidosu yok. Yani daha doğrusu kapalı bir torpido yok. Ama onun için yine hacmi oldukça geniş bir bölüm ayrılmış. Koltuklar deri döşeme arkadaşlar ve fabrika çıkışı bu şekilde bu aracın. <laughs> Buraya gelmişken kolum boşta kaldı. Şurada bir kolçak olabilirmiş bana göre. Yani bu kolçak ticarilerde yok mu normalinde? Onu ben de çok bilmiyorum. Ama olmasa da takılabilirmiş. Alışmışız herhalde kolçağa. Şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bir de iç tasarımı gerçekten gayet şık. Yani bir ticari araç dendiğinde bazen akıllara farklı nasıl diyeyim yargılar gelebiliyor ama bence fazlasıyla şık bir araba olmuş. Şöyle ki yerden yüksek olması biraz güven veriyor gerçekten. Bu benim çok hoşuma gitti bu araçta. Bir de size bu gösterge panelini göstereyim arkadaşlar. Önce bir açayım. Işıklar böyle bir can canlı görünsün. Şimdi ilk söyleyeceğim şey ya da bahsetmek istediğim şey Şurada görünen 210'dur. Arkadaşlar 210 görünüyor ama 1.3 motor bir aracın 210'a çıkacağını ben öngörmüyorum daha doğrusu. Aracın yol bilgisayarı var. Mini sevimli bir göstergesi bulunuyor. Bu araç 113.000 kilometrede ve bu araçların fiyatları 80 bin liradan başlıyor şu an 2021 fiyatları için konuşuyorum. Tabii ki bunun altına 5-10 bin lira inebilir ya da üstüne 5-10 bin lira çıkabilir. Bu da sizlerin de bileceği gibi aracın değişeni ya da işte boyası gibi etkenlerle esneklik sağlayacak. Şimdi aracın ön bölümünü sizlere göstermeye çalıştım. Bir de arkaya ve bagaja bakalım. Her ticaride olmayan bir özellik bunda var. Sürgülü kapısı var arkadaşlar. Şu şekilde açılıyor ve kapı kilidi, daha doğrusu emniyet kilidi var. Bu şekilde geri gelmiyor. İçine doğru geçeyim ve şöyle hacmini değerlendirmiş olalım. Sizlere bir diz mesafesi göstereyim şöyle. 20-25 santimetre kadar bir pay kalıyor oturduktan sonra ki koltuğu az önce kendime göre ayarlamıştım. Öndekini değiştirmedim. Yani önde ben gibi oturan bir kişi olduğunda arkadaki fazlasıyla rahat oturabilir. Ayrıca tavan yüksekliğini de göstermek istiyorum. Burada yine 20-25 hatta bir 30 santimetre falan benden sonra bir boşluk kalıyor arkadaşlar. Arka koltuklarda yine ön koltuklar gibi deri döşeme.
Check the mic and make
Arkadaşlar içindeyken göstereceğim bir başka şey daha. Bu kapıda açılıyor. Yani her ticari araçta bu şekilde var mı bilmiyorum ama eksik olanlar olduğunu biliyorum. Hepsinde iki kapı açılmayabiliyor. Arkadaşlar iç hacmi ben geniş olarak anlatıyorum. Tabii ki bu araca göre geniş, tahminimizden geniş ama diğer ticari araçlarla kıyaslarsak tabii ki onlara göre küçüktür biraz. Şunu da size göstereyim arkadaşlar. Bu tabii ki olması gereken bir şey bana göre zaten. Şurada sağda ve solda var aynısı iki tane. Bu düğmelere basıyoruz ve arka koltuğu yatırıyoruz. Ola ki bagajın hacmi az geldi. O zaman bu koltuğu yatırıp arkada istediğimiz eşyayı taşıyabiliriz.
sure it sound right, boy.
Ve son olarak inceleyeceğimiz bölüm tabii ki bagajıdır. Bunu da şöyle açtım. Dışarıdan tek kapısı açılıyor arkadaşlar. Açmışken göstereyim. Bu kapı normal dışarıdan açılıyor ama bu kapıyı dışarıdan açamıyoruz. Onun da içerisinde şöyle bir mandal var. Bunu kendimize doğru çektiğimizde bu da açılıyor arkadaşlar. Bagaj hacmi 350 litre civarında diyebiliyorum arkadaşlar. Bunların bir de iki koltuklu olanları var ve onların da tahmin edersiniz ki bagaj hacmi 800 litre civarında. Bir de şurada göstereceğim sabitleme yerleri var. Yani şöyle kanca takabilirsiniz artık bir şey ürünü bağlarken ya da sabitlemek için. Bu tarz bölümleri var arkadaşlar. Genel olarak arabayı inceledim arkadaşlar. Şimdi bir de arabayı sürelim.
Şöyle bir çıkalım. <laughs> Bir tur atalım arkadaşlar. Ya biraz havalıymış ya. Ticari aracın bu kadar havalı olacağını düşünmemiştim ben. Yerden yüksek oluşu herhalde. Beni heyecanlandırdı gerçekten. Güzel geldi. Şimdi şöyle bir binek araç gibi bunu değerlendirmeyeceğiz tabii ki. Yani konfor anlamında söylüyorum. Sürüş konforundan bahsediyorum. Sürüş konforu binek araçlarda biraz daha rahat ve konforludur işte sizlerin de bildiği gibi. Ama yani bir ticari araca göre ya da ticari araçların hepsi böyle midir bilmiyorum. Bu hoşuma gitti benim. Diyorum ya, yerden yüksek oluşu da güzel. Çok eğlenceli geldi ya. Her tarz araca binmeye ya da işte kullanmaya çalışıyorum. Daha öncesinde mesela Hilux kullanmıştım. Ama bilmiyorum yani o çok daha farklı tabii. Bu tarz bir ticari aracı da ilk kez kullanıyorum. Vites geçişi çok iyi. Yani bazı arabalarda vites geçişinde böyle bir tık tık ses gelir ya da takılır filan. Bu güzel. Bunu beğendim. Hızımızı kesen bir kasisle. Yani bunu sürüş esnasında göstereceğim ama direksiyonun altında bir bölüm var arkadaşlar. Kaba bir bölüm. Yol çok müsait değil ama şimdi ne kadar gidebiliyorsam, yani kasis falan <laughs> yoksa ne kadar gidiyor, biraz zorlayalım şimdi.
It sound right, boy.
Şimdi bipper seni biraz <laughs> denemek için hızlandıralım dedik. Şu an 110'da gidiyor, 120'ye çıktı. İyi, motor devri 2500 civarında geziniyor 110'larda. Yani yine benim hızımı bu kasis kesti. Demek ki bu yolda da çok hızlı yapmamak gerekiyormuş arkadaşlar. Yani şöyle deneme yapabileceğim çok uygun bir yol yok şu anda bu çevrede. O yüzden en uygun yolda denemeye çalıştım. Onda da 110'u 120'yi gördüm ve motor devri 2500'ün üstüne çıkmadı.
Yani arkadaşlar bu aracı tavsiye eder miyim? Bunun sürücüsü benim bir kadın arkadaşım ve kendi işletmesi için ürün taşıyor. Onun işini görüyor yani fazlasıyla. O tarz yani küçük bir işletmeniz varsa ya da ufak tefek taşıyacağınız bir şeyler varsa işinizi görebilecek güzel bir ticari araç. Tabii iç hacmi daha geniş olan bir araç tercih ederseniz bu sizler için biraz küçük kalabilir arkadaşlar. Şimdi ben test sürüşümü sonlandıracağım ve sizlere veda edeceğim. Arkadaşlar sürüşü bitirdim ama şundan bahsetmeden edemeyeceğim. Şuraya koyulan bölüm yani çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum ama beni bile yani şu debriyaj olayında çok rahatsız etti ki ben çok yani bedenen iri birisi değilim. Daha irisi ya da daha iri ya da daha uzun boylu birisi olduğuna kesinlikle buraya dizi çarpacaktır ve sürüşte biraz sıkıntı olacaktır. Daha üst modellerinde ya da daha alt modellerinde var mı bilmiyorum ama bunu da belirtmek istiyorum.
Sound. It sound right, boy.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Peugeot Bipper'ı inceledik ve ben sizlere biraz da olsa tanıtmaya çalıştım. Bu videoda eksilerin, yani bu aracın daha doğrusu eksilerini, artılarını sizlere az çok anlatmaya çalıştım. Şöyle ki arkadaşlar, bir araç almadan önce bizler de yani hepimiz diyeyim daha doğrusu, aracın içindeki teknik özellikleri ya da işte iç aksamı nasıl ya da kullanıcısı nasıl yorumlar yapmış, iyi mi, memnun mu ya da nelerinden memnun değil, bunları öğrenmek ve bilmek isteriz. Ona göre değerlendirir, ona göre almak isteriz. Sonuçta ülkemizde şu an araç fiyatları da bana göre oldukça yüksek olduğu için verilen rakamlar çok küçük değil ve bunun için inceleyip sık dokuyoruz ne yazık ki.
Arkadaşlar ayrıca kanalımda bir sürü arabayla ilgili video var. Onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp beni takip edip bir de abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.